Etkilidir. Evet, şimdi stoma dediğimiz yapı çok önemli. Gaz alışverişini ve neyi sağlıyor? Gaz alışverişi ve terlemede görevli. İki tane bekçi hücreden oluşuyor. Şöyle yazayım. Bekçi hücreler bunlar. Şurada bir boşluk var. İşte burası stoma açıklığı adını alıyor. Stomanın açılıp kapanması demek işte buradaki gençler alanın genişleyip daralması anlamına geliyor. Bekçi hücrelerin yanında da komşu epidermis hücreleri yer alıyor. Şurayı unutmayın, bu bilgi önemli. Stomanın birbirine bakan çeperleri nasıldır? Daha kalındır komşu hücrelere bakan çeperlerinden. Şimdi stomanın açılması için gerekli koşullar şu ya da süreç şöyle işliyor. Kural olarak stomalar gündüz açık, yani o stoma açıklığı geniş, gece ise kapalı, yani o stoma açıklığı oldukça dardır. Güneşin doğmasıyla birlikte, gün ışığıyla birlikte, bakın diğer tüm koşullarda nasılmış, uygunmuş. Neler oluyor? Şimdi öncelikle güneşin doğmasıyla birlikte tabii ki hemen şuraya yazayım. Karbondioksit fotosentezde kullanılıyor ve karbondioksit kullanılarak ne üretiyor? Stoma bekçi hücreleri glikoz. Çünkü bekçi hücrelerinin kloroplast organeli var, yani fotosentez yapabiliyor. Karbondioksit kullanıldıkça mezofildeki karbon konsantrasyonu ne oluyor? Karbondioksit konsantrasyonu düşüyor. Karbondioksitin azalması pH'ın yükselmesine neden oluyor. pH yüksekliği hidrolitik enzimleri aktif hale geçirerek depo edilen nişastaların glikozlara dönüşmesi için uyarıcı etki yapıyor. İşte buraya dikkat. Hem fotosentezin başlamasıyla artan glikoz sentezi, hem nişastanın hidroliziyle artan glikoz molekülleri suda çözünebilen sükroz adını verdiğimiz moleküllere dönüştürülüyor. Sükroz suda çözündüğü için bekçi hücrelerindeki madde yoğunluğunu arttırıyor. Ayrıca bekçi hücreler komşu epidermislerden aktif taşımayla ne alıyor? Potasyum. Bunun bir sebebi var. Aktif taşıma yaparak potasyum almasının amacı yine hem sükroz üretimiyle hem de potasyum yoğunluğunu arttırarak çözünen madde yoğunluğunu arttırıyor bekçi hücreler. Bunun sonucunda madde yoğunluğunun artması ozmotik basıncın artmasına neden oluyor. Ozmotik basıncı artan bekçi hücreler komşu epidermislerden suyu çekiyor. Su alan bekçi hücrelerinde bu sefer turgor basıncı artar. Turgor basıncı kalın olan çeperlere değil, ince olan çeperlere daha fazla etki eder. Böylelikle kalın olan çeperler birbirinden uzaklaşarak stoma açıklığı genişler. Buna göre 1. Mezofil dokudaki hava boşluklarında karbondioksit konsantrasyonunun düşmesi. Evet, bunu söyledik. Fotosentezde kullanılacağı için. 2. Bekçi hücrelerinden komşu epidermis hücrelerine potasyum iyonlarının geçişinin hızlanması. Dikkat! Tam tersi. Komşu epidermis hücrelerinden bekçi hücrelerine potasyum geçtiğinde stoma açılıyor. İkinci öncüldeki gibi olursa stoma kapanır. 3. Bekçi hücrelerindeki turgor basıncının komşu epidermis hücrelerine göre yükselmesi. Evet gençler, eğer bekçi hücrelerinde turgor basıncı artarsa bekçi hücreleri şişer. Bu şişme sonucu oluşan basınç kalın çeperlerin birbirinden uzaklaşmasına ve stomanın açılmasına neden olur. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3'ün yer aldığı D seçeneğidir.